Avrupa Komisyonu Başkanı Leyen'in uçağına Rusya müdahale etti mi? İddialara göre Bulgaristan'a iniş yapması planlanan uçak ülke hava sahası üzerinde bir saat boyunca tur attı. Uçuş takip uygulaması Flight Radar 24 konuyla ilgili açıklama yaptı. Paylaşımda uçuşun 1 saat 48 dakika olarak planlandığı ve bundan sadece 9 dakika fazla sürdüğü bilgisi verildi. GPS karıştırma ve spoofing olarak bilinen elektronik savaş taktikleri 2022'de başlayan Rusya-Ukrayna savaşının ardından hız kazandı. GPS kullanıcılara hassas konum, zaman ve yükseklik verileri sağlıyor. Flinders Üniversitesi Kablosuz Sistem Güvenliği Profesörü Samuel Drake'e göre GPS karıştırma, sinyali engelleme veya bastırma için yer tabanlı sinyalleri kullanır ve bunu yapmak sanıldığı kadar zor değil. Uçuş, pilotların kağıt haritaları kullanarak iniş yapmasıyla tamamlandı. Ancak konuyla ilgili sözcü Arianna Podesta, Bulgaristan'daki havalimanına yaklaşırken GPS sinyaline erişimin kaybolduğunu belirtmişti. Avustralya Ulusal Üniversitesi Avrupa Çalışmaları Merkezi'nde misafir öğretim görevlisi olarak çalışan Matthew Sussex, Avrupa'daki bu tür GPS karıştırma saldırılarının arkasında normalde Rusya'nın olduğunu söyledi. Kremlin sözcüsü Peskov konuyu yalanladı. Haziran ayında 13 AB üye ülkesi hava ve deniz yolculuğunu aksatan sinyal bozma ve spoofing tehditleri konusunda alarma geçti. İskandinav ve Baltık ülkelerindeki yetkililer Rusya'nın bölgedeki GPS sinyallerini düzenli olarak engellediğini defalarca bildirdi. Polonya ve Almanya'daki bir araştırma ekibi Haziran 2024'ten itibaren 6 ay boyunca GPS sinyallerini yakından inceledikten sonra sorunun Rusya'da olduğunu ve Moskova'nın bunu yapmak için gölge gemi filosunu ve Kaliningrad bölgesini kullandığı sonucuna vardı. Mayıs ayında hazırlanan Avrupa Birliği belgesine göre Polonya'da Ocak 2025'te 2732 elektronik müdahale vakası kaydedilirken bu sayı Ekim 2023'te 1908'di. Litvanya'da ise aynı ayda 1185 vaka kaydedildi. Bu sayı Mart 2024'te 556 idi. Sizce Leyen'in uçağına elektronik müdahale yapıldı mı?